Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle keman çalan insanların, özellikle yeni başlayan kişilerin yaptığı bazı hatalardan bahsedeceğim. Aslında çoğu videomda sık sık söylediğim şeyler bunlar ama hepsini tek bir videoda toplayıp öyle size bir ders niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olur. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca beni Instagram adresimden de takip ederseniz çok daha memnun olurum. Şimdi videomuza başlayalım. İlk hatamız tabii ki de arkadaşlar sol el bileğini bükmek. Ya şu şekilde ya da şu şekilde sol el bileğimizi bükmememiz gerekiyor. Düz bir şekilde uzanmalı buraya kadar. Bakın dümdüz gelmeli. Kesinlikle şu şekilde kemana yaslanmayacak ya da dışarı doğru itilmeyecek arkadaşlar. Buna bağlı olarak şekillenen bir hata daha var arkadaşlar. O da sol elimizin parmaklarının nasıl durduğu. Sol elimizin parmakları arkadaşlar çoğu yeni başlayan insanda şu şekilde duruyor. Bakın. Basıyorsunuz birinci parmağı, diğerlerini böyle büküyorsunuz. Bu son derece yanlış bir tutuş arkadaşlar. Parmaklarımız her zaman telin üzerinde durmalı. Tek bir telin üzerinde duracak. Her an basacakmış gibi yerlerinde hazır, tellere yakın bir şekilde bekliyor olmalılar. Şu şekilde açmak ya da böyle bükmek, bunlar yanlış. Bunları istemiyoruz. Her zaman tele her an basacakmış gibi bükülü bir şekilde duruyor parmaklarımız. Üçüncü hatamız arkadaşlar yayı ters tarafa doğru eğmek. Normalde biz çalarken yayı şu şekilde eğebiliyoruz bazen. Normalde böyle düz çalarken bazen şöyle eğiyoruz. Ama bazı arkadaşlarda görüyorum bu buraya doğru eğiyor. Bu şekilde eğip çalıyorsunuz. Bu yanlış arkadaşlar. Yayın ahşap kısmı dışarıyı gösterecek şekilde bükmeniz gerekiyor. Eğmeniz gerekiyor. Eğecekseniz eğer. Bu şekilde değil. Bu şekilde. Yayın ahşap kısmı sol elinize doğru gidecek şekilde eğmeniz gerekiyor. Bu da böyle bir hataydı gördüğüm. Diğer bir duruş hatası arkadaşlar, yine çokça sıkça rastladığım bir hatalardan biri. Ee, kambur durmak bir kere. Kemanı böyle aşağı doğru tutmak. Bu şekilde tutmak çok zararlı arkadaşlar, emin olun. Yani anatominiz için bir kere zararlı. Kambur duruyorsunuz sonuçta. Hoş değil. Vücudunuz için sağlıklı değil ve güzel de görünmüyor. Keman çalarken her zaman dik durmanız, omuzlarınız geniş, açık bir şekilde Keman yere paralel duracak. Yani şöyle ya da şöyle değil, yere paralel duracak ve kırk beş derece. Siz karşıya bakarken keman kırk beş derecelik açıyla duracak arkadaşlar. Siz de karşıya bakacaksınız ya da kemana bakacaksınız. Bu şekilde eğmek, bu şekilde kaldırmak falan bunlar yok. Burada hemen sonradan aklıma gelen bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Kambur durmayacaksınız bir kere, onu söyledim. Bir de arkadaşlar boynunuzu şu şekilde kesinlikle bükmemeniz gerekiyor. Kafa dik bir şekilde durup, yani kafanız dik olacak. Şu şekilde böyle yatırıp da böyle çalmak falan, bu, bu doğru bir pozisyon değil. Arada bir yapabilirsiniz ama bunu sürekli yaparsanız ileride boynunuzla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Fıtık falan, ben doktor değilim ama bu böyle arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim şimdiden, o yüzden dikkat edin. Bir diğer hata da arkadaşlar yine duruşla ilgili olacak. Kendini kasmak, kaslarını sıkmak, omzunu sıkmak, kolunu sıkmak. Bunlar sıkça yeni başlayan insanların yaptığı ve aşamadığı şeyler. Bunu anlıyorum. Başlarda bunları aşmak çok zor oluyor gerçekten ama bunu alışkanlık haline getirirseniz, düzeltmek için herhangi bir çaba sarf etmezseniz o zaman tehlikeli oluyor. Yani zaten kemana yeni başlamış bir insan hemen son derece rahat, bütün kasları gevşek bir şekilde, kontrollü bir şekilde çalamaz. Ama bunu alışkanlık haline getirmemeniz gerekiyor. Bunu aşmak için çaba sarf etmeniz gerekiyor. Şu şekilde omuzlar kasılmış, işte sağ el kolu kasılmış, o yüzden yay böyle hareket ediyor. Çünkü gevşek değil, kası, kasıntı durduğu için. Kemanda kesinlikle hiçbir kasımız kasılmamalı. Keman rahatlık isteyen bir enstrüman, serbestlik ister. E, parmak uçlarınıza kadar serbest olmalı ki şu şekilde şu bilek hareketini bile yapabilmek için çok serbest, gevşemiş olmanız gerekiyor, rahat olmanız gerekiyor. Çok önemli bir hata daha var arkadaşlar. Bu da yeni başlayanların zorlukla aşabildiği bir sorun. Ee, yayı tutan elimizin çok kasıntı olması yine. Serçe parmağının şu şekilde olması. Böyle kasıntı kasıntı. Serbest, bunu serbest hale getirebilmek için benim daha önce egzersizlerim vardı, videolarım vardı. Onları izleyip yapabilirsiniz. Keman çalmadığınız zamanlarda bile elinize bir kalem alıp onunla deneye, elinizi alıştırabilirsiniz buna. Ben hep yapardım mesela eskiden kemana ilk başladığımda. Elime bir kalem aldım mı hemen böyle tutmaya başlardım. Diş fırçasını bu şekilde tutardım. Yani Biraz psikopat olmak gerekiyor. Bu kaslarınızı keman yayını tutmaya alıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur dediğim gibi. Sizlere en çok yeni başlayan insanlarda karşılaştığım, gördüğüm en çok yapılan hatalardan bahsettim. Umarım bunları siz yapmıyorsunuzdur. Umarım yapıyorsanız da bunları farkına varıp aşmak için bir şeyler yaparsınız. Çünkü her bir hata da gerçekten keman çalışınızı ve ilerlemenizi e, önünü tıkayabilecek şeyler bu hatalar arkadaşlar. Bunları aşmanız gerekiyor bir şekilde. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.